Merhaba, bugün yapımı çok pratik krep pizza yapıyoruz. İlk olarak krep hamuru hazırlıyoruz. Herkesin bildiği kolay bir hamur oluyor. iki tane yumurtanın üzerine iki su bardağı süt iyi bir şekilde karıştıralım. Ardından bir buçuk su bardağı un. Unun topak topak olması için eliyorum ve silme bir çay kaşığı tuz. Bu malzemeleri iyi bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine krep hamurunuzu dökün. Üzerine sevdiğiniz, beğendiğiniz malzemeleri küçük küçük doğrayarak ekleyebilirsiniz. Ben kapya biber, yeşil biber, sucuk, kaşar peyniri, mısır ekledim. Biraz da maydanoz. Önceden ısıtılmış iki yüz derecede ortalama on beş yirmi dakika kadar pişiriyorum. Bu süre fırından fırına değişebilir. Fırından çıktıktan sonra beş dakika dinlendiriyorum ve istediğiniz büyüklükte dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Oldukça pratik, doyurucu, saatlerce uğraşmadan beş dakika içerisinde hazırlayıp anında fırına gönderebilirsiniz. Üzeri bu şekilde, altı da bu şekilde. İster tabakta, isterseniz de elinizle tercih edeceğiniz harika bir tarif oldu. Sizler de mutlaka deneyin ve bu tarifi denemesi istediğiniz arkadaşına göndermeyi unutma. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.